Merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm. Size bugün e, bir günlük vlogumuzu çekeceğim. Bir gün içinde ne yapıyoruz işte. Dışarıdan evi göstereceğim. Kaldığımız yeri, çalıştığım alanı hepsini göstereceğim. Evet arkadaşlar, burası sabahları ilk iki saat geldiğimiz ilk iş gibi bir şey. Ama ana işimiz bu değil. Buradan çıkıp hemen ana işe gidiyoruz. Şu gördüğünüz piknik masalarını boyuyoruz. İlk başta bir zımpara yapıp daha sonra masaları boyuyoruz. İşte burası da marangoz mu neyse. İçeride de birkaç temizlik yapıyoruz böyle. Yerleri falan süpürüyoruz. Etraf bu şekil. Niye az yapmışlar bugün?
Bitmiştir.
Boya yapıyoruz arkadaşlar. Yumuşak yumuşak.
Sert sevmiyoruz.
Arkadaşlar şimdi boyacık boya e, boya boyacılık boyacılıktan çıktık. Diğer işe doğru, ana işimize doğru gidiyoruz. Food service. Mutfağa gidiyoruz. Etraf şu şekil. Bizim elemanlar geliyor yavaştan. Burası kaldığımız yer. Böyle bir otopark var kocaman. Gördüğünüz gibi. Bir tane de ev var bu şekilde. Kaldığımız yer burası. İşte böyle bir ilk başta sabah şeye gittik. bir iki saatlik bir temizliğe gidiyoruz. İçeriği de göstereyim. Toplamda e, kaç kişi kalıyoruz lan Batu? on kişi mi?
Valla on kişi de azalıyoruz yavaş yavaş.
Evet, on kişiydik. Yavaş yavaş bazılarını sıkıntılar yaşıyor, gidiyor falan. İki katlı burası. Aşağıda toplam altı kişi kalıyor. Burada dört kişi, toplam on kişi falan. Bu food service'in kıyafeti de bu şekilde. Leş gibi yani, var ya, hiç kolu molu bozuk yani. Evet, her zamanki gibi işlerine yine saniyelerle yetişmeye çalışıyoruz. otuzda olmamız gerekiyordu. Saat otuz iki geçiyor, daha gidiyoruz. Çalıştığımız alanın dışarısı şu şekilde, şimdi göstereceğim size. Buranın ilerisinde şeyler var. Ee, ne deniyor? Oyun parkları, cartlar, curtlar. Burası da e, burada bir domuz çiftliği var. Keçi meçi var içeride. Kıyafet de bu şekil oluyor işte. Water Safari çalıştığımız yer. Şapka. Keçi de şurada. Allah'tan çok aşırı kalabalık değil gibi duruyor da. Daha sabah gerçi. Şöyle yukarıda teleferikler var. Evet, burası da çalıştığımız alan. Batu'yu görüyorsunuz. Salak. Ben de burada telefon kullanmamalıyım ama Bilmiyorum, çekiyorum valla. Şu an şef yok diye. Eldiveni giyip şu makinede ilk başta ekmeğimizi yapıyoruz. Bun diyorlar buna. Hamburger buns. Ardından Batu ile ikimiz bu fırının başında çalışıyoruz. İşte köftedir. Bunlar bacon, domuz. Başka ne var? İşte sosisler falan fistan. Buradan siparişler geliyor. Bunları hazırlıyoruz. Ee, runnerlar da gelip buradan siparişi götürüyor. Burada patates şeyi. Şurada şeylerimiz var. Stoklarımız var. Böyle bir dükkan. Günlük vlog çekiyor. Ha? Don't notice I can delete this video. She is Naila, my work friend.
Hi. Yes.
She's boss.
Yeah, she is supervisor by the way.
Gidenmez. Kalbim aşkından ölse senden sevgi dilenmez. Bazı şarkılar var kaybetmeden dinlenmez.
Evet, bu kadar ekmek yaptık. Şimdi bunları arasına hamburger koyacağız. Bir kelime söyle, onu şeye çevirsin.
Ne yap? Ne?
Bir Türkçe kelime söyle, onu söylesin. Böyle molasına çıktık. Vallahi şu şapkanın... Abu, görüyor musun? Ne biçim sıcak.
Yok lan, çok sıcak değil o kadar.
Çok sıcak değil de saçım terlemiş. Şey aldık, hamburger hamburger yaptık kendimize. Şimdi öyle molasına çıktık, onları yiyeceğiz.
üç dolardan iki cheeseburger aldık.
Burası aşırı pahalı bu arada. Evet, evdeki Türk arkadaşımız da burada. Irmak, YouTube kanalıma selam ver.
Merhaba.
Bu da influencer bu arada.
Toplam evde Irmak, Tuana ve Utku üç Türküz. Bir de yan evde bir tane var, Beste.
Sen ne zaman çıktı şimdi mi?
Ee, on on beş dakika oldu ya, oyalandım yanlışlıkla. <laughs> Merhaba. Girmem.
Yemek yapıyordu, onu buluyor. Allah kahretmesin seni.
Ne yapayım?
Yeni uğraşıyoruz. Biz de
Hadi ye şunları, boş ver.
Ben food service'te çalışmıyorum.
bir hamburger ödedik. Bir hamburger ödedik.
Niye diyorsunuz ya?
Ya patronun yanında.
Patronun yanında sadece hamburger aldık. Bir dört tane cheeseburger yaptık kendimize.
<laughs> Evet, şuna bakın.
Candır. Kırmızı kağıttaki gibi uzun bir dilekçe yazmış.
İki de mi?
Niki. Aslında o gün Niki yokmuş ama muhtemelen arkadaşı muhabbetinde.
Hı.
Acaba Tuana dedi ki hani biz ilk geldiğimizde bir tanesinin cüzdanı kaybolmuştu. Utku'nun ayakkabısının içinden çıkmıştı ya, hatırlıyor musunuz bu muhabbeti?
Hı hı.
Aa evet.
Acaba onu mu anlat, itiraf mı atacaklar falan filan diye Tuana da onu düşündü.
O bu arada bana dediler onu, biliyor musun?
Sana mı dediler?
Ben şaka yapıyorum sandılar. Yok dedim, şaka maka yapmıyorum.
Nasıl yani?
Ayakkabıdan çıkmıştı ya.
Hı hı.
Galin yapmıştır onu.
İşte o gün Ut Utku'nun ayakkabısından çıkınca
Evet arkadaşlar, geri tekrar iş yerine geldik. Bayağı bir geç kalmışız diyorlar. Bir tartıştık bayağı buranın müdürüyle. Aslında yani maksimum yedi dakika geç kaldık değil mi? Nasıl?
Aynen, yirmi dakika maksimum.
Batu yemek hazırlıyor şu anda. Görüyorsunuz.
<laughs> Ee, onlar bizim iş arkadaşı işte de onlar küçük çocuklar yani. Sabah oto, okul otobüsüyle geliyorlar okulları kapandığı için. Şuna bak. <laughs> Allah Allah.
Baba Audi R S. Virajda dalarım yan yan. Bakıyorum regatona, adım değil Bad Bunny ben.
Aha böyle işte sipariş geliyor. Fried chicken sandwich basket, carçurt marçurt. <laughs> Se yeah, in uh, I have YouTube channel. Little little for just memories. Yeah.
Şimdi Joe gelmesin bence, kapat.
Her an müdür gelebilir. Telefonu kapatmam lazım o yüzden arkadaşlar. Akşam görüşmek üzere. İşten yeni çıktım. Gangster gibi geziyorum. <laughs> İkinci bir işe başvurmaya geldik. Ee, dünden dünden gelip şey yapmıştık, sormuştuk. İşçi arıyorlarmış. Ee, çalışana ihtiyaçları varmış. Şu an bekliyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda iki, e, işten çıkmıştık. İkinci iş bakmaya geldik. Biz yaklaşık bir buçuk aydır tek işte çalışıyoruz. İkinci işimiz yok. Ee, ama şöyle bir restorana geldik de bayağıdır bekliyoruz bakalım. Etraf süper şu an ya. Böyle bisikletlerle geldik iki tane. Otopark falan. Şurada göl. İnsanlar var, gösteremiyorum da. İçeriği gösterebilir miyim bilmiyorum ama. Şöyle insanlar yemek yiyor. Kimse yok mu hala? Evet arkadaşlar, ikinci işimiz hayırlı olsun artık şu an. Ee,
Saatlik on beş elli neydi bir de?
on beş elli.
Overtime yirmi dört. Overtime nasıl yapacağız ki?
Overtime yirmi dört de overtime'ı nasıl alacağız amına koyayım? Öyle bir şey yok ki.
Ben de anlamadım. Overtime nasıl alacağız?
Ee, bulaşıkçılık yapacağız arkadaşlar.
Eğer dokuzdan sonra çıkarsak alırız overtime herhalde.
Ekstradan iki saat çalışmak hafta sonu kaç para ediyor? Ee, iki çarpı altı on iki saat ekstra mı ediyor?
Hı.
Keşke babanın işi iptal olmasaydı ya.
Keşke ya. Ama o boyacılık gibi bir şey dedi ya. Tam bilmiyorum. Bir şey yapacağım dedi, çözeceğim dedi.
Bakalım.
Öyle bir şeyler dedi, tam hatırlamıyorum.
Buraya yarın başlıyoruz. Yani işten altı buçukta çıkıyoruz. altı kırk beş yedi gibi buraya gelsek ağzımıza bir şeyler atıp bisikletle dokuza kadar burada çalışacağız. Güzel. iki saat ekstra. Sonra eve gider bir şeyler yeriz. Şimdi bisiklete bindik böyle. Size etrafı göstermiş olayım aynı zamanda. Burası benzinlik. Şimdi arkadaşlar ee, ne anlatacağım ki bilmiyorum.
Günlük rutinimiz gördüğünüz şekilde işte sabah yedide kalkıyoruz. Ee, ilk bir masaları falan boyama işi var işte. Aynı işletmenin ee, ne deniyor? Marangoz bölümü diyebiliriz galiba. Şöyle bir markete gireyim. Batu bastı gitti ya, şunu bir arayayım. Bir ekmek almam lazım. Böyle markete geldim de. Şimdi bir eve gitmeden bir pilav bir de ekmek almam lazım galiba ya. Lazım oluyor çok fena. Ekmekler bir bana mı pahalı geliyor acaba ya? iki kırk dokuz dolar diyor. Bu ne lan? Knot roll. Alınır mı acaba? Güzel vallahi, yumuşacık duruyor. Başka ne varmış burada? Nutella'ların fiyatı da burada gördüğünüz gibi on kırk dokuz. Şeyler, cipsler aşırı çeşitli bakın. Ne arıyorsanız var. Bu ne oğlum? Süt alsam mı acaba? Bisikletle taşıması zor oluyor da. Bazen böyle iş çıkışı zamanımız olmuyor bazı şeylere. İşte bu yüzden de bu kaç grammış? otuz yedi gram. Böyle hazır şeyler alabiliyoruz. Çok iş görüyor. iki dakikada yapıyorsun mis gibi. Neymiş? Ödeyeyim bakayım. Evet, bisikletimize bindik. Şu anda geri eve doğru gidiyorum. Akşam da buranın vibe'ı ayrı bir güzel oluyor arkadaşlar. Görüyorsunuz Amerikan evleri. Bunlar kim dayı? Evet, burası da farmasi. Eczane. Burası da pankek evi. Ya ne olmuş, yaşlanmış mıyız dayı ya? Vallahi var ya, bisiklet o kadar yoruyor ki. Yeni gelmiş olsam buraya direkt Walmart'tan elektrikli bisiklet alırdım. Şey, scooter alırdım büyük ihtimal. Kaç para olduğuna bakmazdım.
İşten yeni çıktım. Gangster gibi geziyorum. <laughs> Şimdi çalıştığımız yerden bahsedeyim arkadaşlar size. Ee, New York'ta. İlk gün gördüğünüz video var zaten kanalımda. New York'ta bir gün kaldık. Bu merkezde. Bir gün merkezde kaldık. Ardından ertesi gün trenle, pardon otobüsle Old Forge'a geldik. Old Forge nerede? Syracuse. Yani New York'a beş saat uzaklıkta bir kasaba burası. Bayağı küçük. Küçücük bir kasaba. Her şey o kadar pahalı ki. Yani bazen yemeden yatıyoruz. Sabah olsun diye. Walmart desen yakında yok. S S N ofisi yok. Ee, bir tane market var, bir tane eczane var. Başka hiçbir market yok. Burası böyle şey, turistlerin geldiği birazcık yoğun sayılmaz da göl var burada. İşte bir de su parkı var. New York'un en büyük su parkı buradaymış. O yüzden buraya çok fazla turist geliyor. Onun dışında bir şey yok. Bizim çalıştığımız işletme zaten bizi şeye götürüyor. Haftada bir veya iki kere Walmart gezisi. Ee, ilk geldiğimiz günlerde haftada bir kere S S N gezisi vardı. Yani S S N'e belli bir sıraya göre götürüyorlardı bizi. Daha önce gelmeden önce araştırdım. Burada Work and Travel yapmış birileri var mı diye. Hiç kimseyi bulamadım. Work and Travel yapılır mı diye sordum. Forumlara falan yer araştırdım. Hiçbir şey yok. Ama çalıştığımız yerde bolca Türk var. Şöyle bir paket verdiler elime. Şimdiye kadar o kadar çok video çekme fırsatı elime geçti ki çok farklı konulardan, anılardan. Ama çekemedim çünkü hafızam hiçbir zaman yoktu. Yedeklesem dahi yoktu. İşte burası bu kadardı. Yani başından sonu üç dakika sürüyor gitmesi. Sağda solda oteller, birkaç tane işte hırdavat dükkanı mıdır nedir bu? Süs eşyaları satan bir yer. Başka da bir şeyim yok. Şurada bir tane şey sinema merkezi var. Antik sinema var. Ama bir gölü var şurada, size orayı zaten büyük ihtimal hiç görmediniz. Bir sonraki videoda artık gösteririm.
Böyle yerler var. Burası da benim gittiğim spor salonu. Bak, fakat çok pahalı olduğu için bu ay ödemedik. Ve şu an gitmiyorum. Bizim evde burası. Bisikleti ödünç almıştım. Şimdi bisikleti geri kilitleyeceğim, sahibine vereceğim. Sonra evde devam ederiz. Şu an eve geldik. Ee, marketten bir şeyler aldım. K J'yi çekeyim mi videoya? Selam versin mi YouTube kanalıma?
Çek. Merhaba desin, merhaba de.
Did you smell it, by the way?
Make yourself. I promise. Yeah, okay.
I did. It smells good.
Yeah, good.
So, when do we start?
Okay. When they are available, we will make a coffee.
You can, I mean, you want you want it now?
Sure.
Evet arkadaşlar, ikinci işten çıktık. Artık üç mü oluyor, iki mi oluyor bilmiyorum. Sabahı saymazsak ilk temizliği. Bu üç, ikinci iş. Bu dünkü dediğim bulaşıkçıya girdik. <laughs> üç dört saattir bulaşık yıkıyoruz. altı buçukta işten çıktık. yedide bulaşığa gittik. Vallahi dört saattir bulaşık yıkıyoruz. Sabah sekizden akşam on bir otuza kadar çalıştık, öyle düşünün. Kaç saat ediyor artık hesaplayamıyorum. Hava o kadar soğuk ki sırf kendimi meşgul etmek için şu an şey yaptım. Telefonu açtım, vlog çekiyorum. Ceketimi unutmuşum yarrak gibi. Tövbe tövbe. Batu. Batu'da ceket var, onu unutmamış. Ben kesin var ya bunu bir yerde düşürdüm. Çünkü unutmadım ben ceketimi, hatırlıyorum, ya da evde.
Ben bence unuttum evde şey götürdüm de yani.
Uuu, uf. Kanada sınırına yakın olduğumuz için akşam bir dereceye mi düşüyor artık burada ne oluyorsa.
Ağustos ayında mont giyiyoruz ya.
Sabah tişört, akşam kar montu. Ana var ya. Of. Düştü. Her şey, elimdeki her şey düştü ama. Kese kağıdı diye bir e, saçmalıkları var bunların. Saçmalık değil de işte ama bazen saçmalık oluyor. Kola ısla, ıs, soğuk olduğu için nemleniyor. Kese kağıdını deliyor, o da düşüyor yere. Her zaman aynı muhabbet. Hava da soğuk ya, illa böyle bir şey olacak yani, başa gelecek.
Şimdi bir saat Sokakta hatırlıyorum.
Ne?
Hatırlıyor musun?
Ne olmuş?
On üçüncü Cuma maskesiyle çıkmıştı ya karşıma.
Hadi iyi daha gelsin.
Hayır, bu sefer bayağı korkunç olur.
Neden?
Bir de o durumu ilk defa yaşadığımı düşün şu anda. Kimse yok. Hani o zaman birileri vardı sonuçta.
Biz şu yolda, hiçliğin ortasındaki bu yolda gidiyorduk. Aynı böyle bisikletle. Tam yolun ortasında uzakta bir silüet bizi bekliyor. Anlamadık, o gün on üçüncü cumaymış. Ama bilmiyorduk onu.
Ben biliyordum oğlum. Ödüm patladı o maskeyi görünce zaten.
Ben uzaktan adamı gözüm aşırı iyi olmadığı için seçemedim. Bildiğin maske takmış yaşlı bir herif üzerimize doğru koşmaya başladı. Benim bisikletle önümü kesmeye başladı. Ee, o, o anın getirdiği dopamin bilmiyorum ki. Ben de adamın üstüne sürmeye bir başladım bisikleti. Şaşırdı. Lan zatürre olmayayım vallahi, batarım ha.
Üşüme durumu ne şu anda?
Şu an hissetmiyorum hiçbir yerimi. Of.
Çok hızlı sürersen daha çok düşer üşürsün ama.
Isınmak için hızlı sürmeye çalışıyorum. Sen çekmiyorum, ben kamerayla diyorum. Ya ben bu videoların çıkışını yapmayı hep unutuyorum bak. Neydi? Bir sonraki videoda şeyi göstereceğim. Kaç para paycheck alıyoruz? Aldığımız paycheck kaç geliyor? Onları göstereceğim. Başka ne yapacağım? Göle gider otururuz arkadaşlar. Batu'yla muhabbet ederiz işte. Ee, bu videolara da edit yapmıyorum ben. Çok orijinal olsun diye. Çok komik şeyler geliyor aklıma da. Çıtır çok çıtır edit kesiyorum araları. Bir iki müzik falan, başka bir şey yapmıyorum. Belki ileride. Videolar sıkıyorsa da şey yaparsınız. Merak ettiğiniz Work and Travel'la alakalı ne varsa da yazın yorumlara. Hadi Allah'a emanet.